Sağlık hizmetlerinin yükselen maliyetlerinden endişe mi ediyorsunuz? İşte İsviçre'nin sağlık sektörünü sarsan son skandal. İsviçre'deki Hirslanden hastaneleri ciddi iddialarla karşı karşıya. Bu hastaneler tıbbi ürünlerde indirimleri manipüle ederek sağlık maliyetlerini şişirmekle suçlanıyor. Bu uygulama hastalar ve sigorta şirketleri üzerinde daha yüksek primler ve artan mali baskıya yol açmıştır. Araştırmalar, Hirslanden'in sigorta şirketlerine tıbbi cihazlar için aşırı ücretlendirme yapmak amacıyla şişirilmiş liste fiyatları ve sahte indirimler kullandığını ortaya koyuyor. Sonuç olarak sigorta ödemeleri fırladı ve bu durum herkesin cebini etkiledi. Sigorta şirketleri bu şüpheli faturaları fark ederek harekete geçti. Resmi olarak bu hastanelere soruşturma açtı. Sigorta şirketleri Hirslanden hastaneleri ile sözleşmelerini feshettiler ve tıbbi cihazlar için şeffaf fiyatlandırma talep ediyorlar. Bu hamle haksız masrafları frenlemeyi ve sağlık sistemine adaleti geri getirmeyi amaçlıyor. İ.